Ben e, Kaman'ın Müderris Mahallesi'nden Yusuf Aydoğmuş.
Ben Müderris Mahallesi'nden Sultan Aydoğmuş. Bir oğlum var, dört kızım var. On bir tane de torunum var. Allah akıl fikir versin.
Zordu. Çok zordu savaş yani. İyice doğruya doğru geçmiş zordu. Ameleliğe geçirmek zorunda kalıyorduk. E, ve yani iş, işi yani çalışmak zorundaydım. İyi de çalışırdım. Yani hiç yani boş kalmazdım.
Kaman Medya, sizin sayfanız.
Yani hiç de sıkıntı çekmedim çok şükür. Yani ne bileyim ben. Ya nereden olsa bir şeyi bulmak için ta beni gelirlerdi. Yani bu şey etmek için. Ama hiç unutmadım işte ne bileyim ben. Hiç de perişan olmadık yani. Ben, e, ben şimdi askerden askerden geldiğimde bir sene mi oldu? Yok, bir altı ay geçti aradan. As, altı ay geçti, abim gelmiş buraya. E, geldi. Oturana, babam ile evinde oturana, e, baba biz bunu verelim. E, e, hadi gidelim. Nereye gidecek? E, ya senin bildiğin yer var mı? Sordular. Ben de dedim ki ya bir iki yer var dedim. Orada olursa olmazsa dedim ben evlenmiyorum dedim. Ya ben işte zaten ben yok, siz gitmeyin dedim. Falan. <laughs> Ondan sonra dedi nereye gidelim? Dedim ki Karakağan'ın haline oraya dedim, kız onu, onu dün, dün gittim dedim. Geldim. Karaman'ı götürmüşler. Ne, ne diyor be? Ben dedim, yo, Düşmanısını mı bulacağız daha demiş. Daha ne o güzel oğlan demiş. Ve verince zaten gönder olmuş ya. Öylerinden biz bir e, beni önermemizin şeyi akıllı olup her şeyi yani bir e, çalışma şeyine veyahut da bir devletin şeyinden tutmasına tercih ederim. Başka yani burada şimdi evet gibi amelelikte veyahut da işçilikte iş kalmadı. Onlar yok. Onları tercih etmem. Olsa bile tercih etmem. Yani zor. Böyle bıçağla çöp dönüp geliyorum. Bizim orada böyle ambarlar var yüksek odanın önünde. Oradan geliyorum aşağı doğru. O aşağı evdeydik. O zaman küçüğüm daha.
Şeyimizin koçunu şöyle koyalım da.
Bir de abim geldi. Abim çıkmış kuma gözünü vererek böyle geldi. Karacık'ta bir şey, tandırlığımızın şeyi var orada. E Yusuf.
E
E ne yapacağım? Güzel bir şeyler anlat.
kani, kani koş, dur ya. Kani koş, e kenarlarına tahta koy, altına da bir kötü kilim. E, e diyorum. Yani hani aynen böyle. E diyorum. E şu külü yükle, şuranın sırası da dök dök gel. Niye? Niye ya? E, sen git kahvede kahvede e, evin baya götüreceğimiz sen kulüptür.
Nohutlere giderdim, nohutlara giderdim. Çoluğu çocuğu yetiştirdik, büyüttük, gelin ettik. Öyle günlerimiz geçti. Ne öğrelim?
Çok iyi ava giderdik. Arkadaşım da Zekeriya vardı. Arap vardı. Sabahleyin dırırıp telefon eder. E çabuk gel. Gidiyor. Şimdi Arap oraya gelir. Ya buraya gelir ya ben oraya varırım derik. Giderik ava. Hiç yani şu dağı taşı dolan hiç boş gelmek yani akşama kadar.
Güzel geçinsin kızlarım, oğlum. Torunlarım akıllı olsun, eviyle mutlu olsun, mesut olsun. Ne diyeyim? Başka bir şey diyemiyorum. Torunlarım Allah akıl fikir versin. Doğru yoldan şaşırmasın.